1947'de İzzet ve Türkan çiftinin çocukları olarak Kayseri'de doğan Tuncay Özilhan, liseyi St. Joseph Lisesi'nde, üniversiteyi ise İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde tamamladı. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek Island Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansını yaptı. 1977 yılında Erciyes Biracılık Genel Müdürlüğü ile başlayan iş hayatı, Anadolu Endüstri Holding Bira Grubu Koordinatörlüğü, Anadolu Endüstri Holding Genel Koordinatörlüğü, 1984 yılında atandığı Anadolu Grubu İcra Başkanlığı görevleriyle devam etti. Özilhan, 18 Ocak 2001'de yapılan olağan genel kurul sonucunda TÜSİAD'ın 11. Başkanı oldu. 3 yıl bu görevde kaldıktan sonra 22 Ocak 2004'te görevini Ömer Sabancı'ya devretti. Tuncay Özilhan, babasının kurucu ortağı olduğu Anadolu Grubu'ndan Mayıs 2007'den beri Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini sürdürmektedir. TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı, DEİK Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı ile Türk-Rus İş Konseyi Yürütme Kurulu Başkanlığı, Estonya Fahri Konsolosu ve Anadolu Efes SK Başkanı olan Tuncay Özilhan, Emine Özilhan ile evli ve 3 çocuk sahibidir. Oğlu İzzet Özilhan, oyuncu Yasemin Ergene ile evlidir.